Herkese merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir börek tarifiyle geldim. Yalancı su böreği. Yalancı dediğime bakmayın, tadı gerçekten orijinalinden farkı yok. Her yiyenin tarifini istediği harika sosuyla buyurun yalancı su böreğimizin tarifi efendim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hemen sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Kabımızın içerisine sütümü, suyumu, 3 tane yumurtamı, yarım su bardağı kadar sıvı yağımı ve bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave edip harika bir sos elde ediyorum. Diğer yandan iç malzemem için lor peyniri kullandım ben. Az yağlı lor peynirim içerisine bolca ince ince kıyılmış maydanozlarımı, birer çay kaşığı tuz ve pul biberimi karıştırarak ilave edip kenara alıyorum. Yağlamış olduğum tepsimin içerisine önce bir adet yufkamı tamamen açıyorum. Uçlarını dışarıya sarkıtıyorum. Bir tane yufkamı da çok küçük veya çok büyük olmayacak bir biçimde böyle elimle koparıyorum. Bunları içine soslayıp koyacağız çünkü. Hemen bir parça yufkamı alıyorum. Sosuma batırıp bu şekilde içine diziyorum.
Kopardığım bir adet yufkamın tamamını bu şekilde yapacağım. Toplamda 1,5 tanesini alta kullanacağım. Kalan yarım olan yufkamı da üste kullanacağım. Önce 1,5 tane yufkamı bu şekilde koparıp soslayıp bir güzel dizeceğim. 1,5 tane yufkamı bu şekilde dizdikten sonra iç malzememi tamamen her yerine eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Kalan yarım yufkamı da yine aynı şekilde sosuma batırıp üstüne koyuyorum. Daha sonra kenarda olan parçaları da üzerine ilave edeceğim ve üstünü tamamen artık kapatacağım.
Bu şekilde hemen bir bıçak yardımıyla güzelce kesiyorum. Daha sonra kalan sosumu üzerine dökeceğim ve bu sayede her yerine eşit şekilde sosu dağıtmış olacağım. Kalan sosu da üzerine döktükten sonra yaklaşık 180 derecelik fırında 20-25 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ve görüntüsü gördüğünüz gibi muhteşem. Üzeri kıtır kıtır, yumuşacık içi, İç malzemesiyle harika bir börek oldu. Muhakkak deneyin. Çok lezzetli, çok pratik, çok seveceğinize eminim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Desteklerinizi esirgemezseniz çok seviniriz. Kanalımıza destek olmak için abone olup, yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Hoşça kalın.